Samsung Q N seksen F Neo Q L E D, iki bin yirmi beş yılında orta üst segmentte dikkat çeken bir dört K akıllı televizyondur. Mini L E D arka aydınlatmalı V A paneli, yüksek kontrast oranı ve Quantum Matrix teknolojisi ile derin siyahlar ve canlı renkler sunar. yüz inçe kadar ekran boyutları, yüz kırk dört hertz yenileme hızı ve dört H D M I iki nokta bir portu ile P S beş Pro, Xbox Series ve P C oyunları için idealdir. M Q dört i Gen iki işlemci, dört K yapay zeka upscaling ve yapay zeka Motion Enhancer Pro ile görüntü ve hareket optimizasyonu sağlar. H D R on Plus destekli Neo Quantum H D R, bin nit parlaklık ve yüksek renk gamutu ile etkileyici H D R performansı sunar. otuz watt dört nokta sıfır ses sistemi, Dolby Atmos ve Object Tracking Sound Light ile sürükleyici ses sağlar. Tizen dokuz nokta sıfır işletim sistemi, Vision A I özellikleri ve Glare Free teknolojisiyle parlak odalarda mükemmel görüntüleme sunar. Fiyat performans oranıyla öne çıkar.